Ev sahibiyle kiracı arasındaki tahliye geriliminde mahkeme emsal bir karara imza attı. Kiracısını evden tahliye etmek isteyen ev sahibi haftalar boyunca dairenin ziline basıp mesaj atıp kiracısı üzerinde baskı kurdu. Mahkeme ise ev sahibine kadına karşı tehdit ve ısrarlı takipten 9 ay hapis cezası verdi.
Sürekli mesaj atıyor, arıyor, tehdit ediyor. Hemen çıkın yoksa oraya bir ekip göndereceğim.
Bu konuda bize kiracılardan şikayetler geliyor. İşte ev sahibi bana kira ile ilgili mesaj attı.
Arabulucu büroları, mahkemeler kiracı ev sahibi dosyalarıyla doldu taştı. Bazı ev sahipleri ise sınırı aştı, mahkemeden emsal karar geldi.
Türk Ceza Kanunu hükümleri sabittir. Eğer bu suç kadına karşı işlenmişse suçta artırım yoluna da gidilmektedir.
Biz de yaşadık yeni. Bizim de ev sahibimiz çıkmamızı istiyor. Mesajla genelde görüşüyoruz. Evimden <laughs> çıkacaksınız diye biz de bir mesaj aldık.
İstanbul'da kirada oturan bir kadın haftalarca ev sahibinin sözlü ve fiziksel tacizine uğradı. Israrla mesaj atan ve tehditler savuran ev sahibine Türk yargısı dur dedi.
Bu konuyla alakalı bir emsal karar olduğunu söyleyebiliriz.
Ev sahipleri ve kiracılar arasındaki tartışmalar bitmiyor ancak mahkeme son noktayı koydu. Kiracısını rahatsız eden ev sahibine 9 ay 10 gün hapis cezası hükmetti.
Normal şartlarda Ceza Kanunu tehdit suçunda 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezasını öngörmüştür.
Kiracısının eşyalarını çıkartabiliyor. Bu artık hani tacizden bir adım öteye gitmiş oluyor.
Kiracılar ev sahiplerinin tehdit içeren mesajları karşısında dava açabiliyor.
Kiracıların bu noktadaki hakları arasında böyle bir durumla karşılaştıklarında tehditle alakalı suç duyurusunda bulunma, kişinin sükunetini ve huzurunu bozma suçundan da suç duyurusunda bulunabileceğini söyleyebiliriz.
Süper bir karar çünkü buna ihtiyaç vardı. Böyle mağdur olan birçok kiracı var.
Ev sahibi olduğun için çok hakları olduğunu iddia ediyorlar.
Hürriyetinizi bağlayıcı, hapse gidecek şekilde kendinize zarar vermeyin.